Akıllı teknolojilere hoş geldiniz. Bu hafta hem Android hem iOS telefonlarda kullanabileceğiniz gizli kodlar, saklı menüler, dolandırıcıları engelleme veya suya düşen telefonları kurtarma gibi bilinmeyen on gizli özelliği paylaşıyorum. Sizlerin de kullandığı benzer hileler varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Çünkü nerede ne zaman işimize yarayacağı hiç belli olmaz. Tekrar merhabalar. Umarım keyfiniz ve hepsinden de önemlisi sağlığınız yerindedir. Bu hafta biraz farklı bir içerikle karşınıza çıkmak istedim ve cep telefonlarının bilinmeyen özelliklerini sizler için bir araya getirdim. İçme suyunuzu önemsiyoruz, internetinizi uçuracağız veya takımınızın maçlarını kaçırmayın gibi dolandırıcıların aramalarından sıkıldıysanız bunu ister telefon ayarlarını kullanarak isterseniz de Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'nın geçen sene hizmete sunduğu web sitesi üzerinden önleyebilirsiniz. İlk yöntem için Android telefonlarda arama ayarlarında bulunan arayan kimliği ve spam koruması sekmesini açabilirsiniz. Böylelikle daha telefon çalarken olası dolandırıcı olduğunu anlayabileceksiniz. iPhone'larda benzer bir uygulama maalesef yok ama istenmeyen her arama sonrasında telefon numarasının yanında bulunan i harfine basarak en alttan arayanı engelleyebilirsiniz. Böylelikle zamanla engelli listeye eklediğiniz numaraların sayısı arttıkça çağrıların sayısının da ciddi anlamda azaldığını göreceksiniz. Listeyi görmek isterseniz ayarlar telefon menüsünden engellenen kişiler sekmesine girebilirsiniz. İstenmeyen çağrıları engellemenin bir başka yolu da geçen sene faydalı web siteleri bölümünde de bahsettiğim İleti Yönetimi web sitesi i y s nokta org nokta t r. Ana sayfasında bulunan vatandaş girişinden telefon numaranızı yazdıktan sonra gelecek onay şifresiyle giriş yapabilirsiniz. Böylelikle telefon numaralarınızın bulunduğu firmaların toplu listesine ulaşabilir, istediğinizin arama yapmasını veya mesaj göndermesini de engelleyebilirsiniz. Ancak geçen sene de belirttiğim gibi sitenin en büyük eksikliği hala dolandırıcılara ait telefon numaralarının görünmüyor olması. Bu konuda nasıl Android cihazlarda daha telefon çalarken dolandırıcı ibaresi çıkabiliyorsa aynı özellik bu siteye de eklenmeli diyor ve sonraki maddemize geçiyorum. Umarım bu maddeyi hiçbir zaman kullanmak zorunda kalmazsınız ama bir gün telefonunuzu veya kulaklığınızı yanlışlıkla su dolu kovaya, havuza veya en kötüsü de tuvalete düşürürseniz içerisindeki suyu çıkarmak için fix my speakers nokta com web sitesini kullanabilirsiniz. Çalışma mantığı Apple Watch akıllı saatleri su modundan çıkardığınızda otomatik olarak çalan ses ile aynı özelliklere sahip. Site hoparlörünüzün titreşimli ve güçlü bir ses çıkartmasını sağlayarak içerisindeki suyu dışarı atabiliyor.
Bu arada son videolarda abonelerden gelen izlenme süresinin son derece düşük olduğunu paylaşmıştım ve desteklerinizle yüzde yediden yüzde sekize ulaştık. Ama oranımız hala son derece düşük ve yüzde elli için yolumuz hala uzun. Bunun için aşağıdaki abone ol düğmesine basabilirseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim. Sırada kötü amaçlar için kullanmayacağınızı düşündüğüm bir özellik olarak gizli bir şekilde nasıl video çekebileceğiniz var. Bunun için önce kamera uygulamasından kayıt düğmesine basıyor, sonra da iPhone'lardan denetim çubuğunu, Android telefonlardansa bildirim çubuğunu aşağıya indirip kaydınızı gizleyebiliyorsunuz. Böylelikle etrafınızda şüphelenen olursa sizin cep telefonunuzdan bildirimlerinizi kontrol ettiğinizi düşünecek. Yalnız iPhone'larda denetim çubuğunu indirdiğinizden emin olun, çünkü yanlışlıkla kilit ekranına geçerseniz kayıt işlemi bu aşamada sonlanıyor. Haberiniz olsun. iPhone'larda denetimli erişim, Android telefonlarda ise pencereyi sabitle özelliği ile telefonunuzu bir arkadaşınıza verdiğinizde özel bilgilerinize erişimini engelleyebilirsiniz. Bunun için her iki cihazda da sadece bir kereye özel olmak üzere iPhone'larda ayarlardan erişebilirlik menüsünde yer alan denetimli erişim sekmesini açtıktan sonra parola yerine Face I D özelliğini de açabilirsiniz. Android telefonlarda ise biyometrik veriler ve güvenlik, diğer güvenlik ayarları menüsünün altından pencereleri sabitle sekmesini açıyorsunuz. Sonra iPhone'larda açık uygulamanın haricindeki kullanımı kilitlemek için güç düğmesine üç kere basıp denetimli erişim özelliğine geçiyorsunuz. Android telefonlarda ise uygulamalar ekranından sabitlemek istediğiniz uygulamanın logosuna basıp bu uygulamayı sabitle sekmesini seçiyorsunuz. Böylelikle telefonunuzu verdiğiniz kişi sadece ve sadece açık olan uygulamayı kullanabilecek. Farklı uygulamalara veya pencereleri açamayacak, çıkmak isterse de telefon kendiliğinden kilitlenecek. Böylelikle siz de gönül rahatlığı ile endişe duymadan işinize devam edebilirsiniz. Şimdi de telefonlarınızda kullanabileceğiniz gizli kodlarla devam edersek, temelinde her biri sistemin daha iyi çalışmasını veya özelleştirilebilmesini sağlar. Ama bazıları da cihazlarımızın ayarlarını bozarak zarar verebileceğinden dikkatli kullanmanızda fayda var. İkinci el bir telefon satın alırken hepimiz acaba cihazda çalışmayan bir yer var mı? Satan kişi niye elinden çıkarmaya çalışıyor diye haklı düşüncelere kapılırız. Ancak Android telefonlarda gizlenen bir menü sayesinde bunu önceden öğrenebilmek mümkün. Arama ekranından yıldız diyez sıfır yıldız diyeze bastığımızda çıkan menüden seçtiğimiz sekmelere basarak cihazın kameralarını, dokunmatik hassasiyetini, hoparlörlerini veya titreşim gibi tüm donanımlarını kontrol edebilirsiniz. Böylelikle satın alacağımız zaman hem sürprizlerden hem de endişelerimizden kurtulmuş oluruz.
Hem Android hem de iPhone aramalarında karşı tarafın telefon numaranızı görmesini istemiyor, bilinmeyen numara olarak çıkmak isterseniz aradığınız kişinin telefon numarasından önce diyez otuz bir diyez kodunu ekleyebilirsiniz. Böylelikle sadece tek bir arama için geçerli olmak üzere numaranız karşı taraftan görünmeyecektir. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir konu olarak aradığınız kişinin gizli numaralardan gelen çağrıları engellememiş olması gerekiyor. Zaten böyle bir durum varsa da telesekreter bizi aradığımız kişinin bilinmeyen numaralardan gelen çağrıları engellediği konusunda bilgi veriyor.
Çağrının karşı tarafa aktarılması için lütfen numaranızı görünür hale getirip tekrar deneyin.
Android telefonlarda uygulama yüklerken veya medya dosyalarının fazlalığından dolayı cep telefonlarımız arızalanmaya başlarsa bu durumda yıldız diyez doksan dokuz çift sıfır diyez kodunu girdiğimizde çıkan menüden Delete Dump State Log Cache sekmesine basarak gereksiz yer kaplayan günlük kayıtlarınızı silebilirsiniz. Böylelikle hem daha fazla alan kazanabilir hem de cihazdaki bazı arızaların giderilmesini sağlayabilirsiniz. Diğer seçeneklerin ne olduğunu ben de bilmediğim için bence hiç kurcalamayın. Android telefonlarda bulunan kameralar hakkında daha detaylı bilgilere sahip olmak isterseniz bu durumda yıldız diyez otuz dört dokuz yüz yetmiş bir beş yüz otuz dokuz diyez kodunu kullanarak çıkan menüden en üstteki sekmeye gidebilirsiniz. Ben de arka geniş, arka ultra geniş ve ön geniş olmak üzere üç kamera olduğu için bunların bilgilerini görebiliyorum. Size daha fazla veya daha az kamera olması durumunda yine rapor daha uzun veya daha kısa olacaktır. Açıkçası ben ne anlama geldiklerini anladığımı çok da söyleyemem ama meraklıları eminim ki faydalanacaklardır. Sadece iPhone'larda yine ne işe yaradığını biri hariç bilmediğim bir başka gizli menüde operatör ve sinyal gücü hakkında oldukça detaylı bilgiler alabileceğiniz yıldız otuz sıfır bir diyez bir iki üç dört beş diyez yıldız kodu. Çıkan menüden dört G, beş G, L T E veya hücre I D'si gibi bilgilerinize ulaşabilirsiniz. Burada L T E altında bulunan Serving Cell Measure sekmesine girdiğinizde ise cep telefonunun sinyal gücünü R S C P değeriyle görebilirsiniz. Bu değer sıfır ile eksi elli arasındaysa güçlü, eksi elli ile eksi seksen arasındaysa orta, eksi seksen ve üzerinde ise zayıf olarak değerlendirilebilir. Değeri merak ettiğiniz farklı lokasyonlarda kontrol ederek test edebilirsiniz. Evet, umarım vermiş olduğum bilgileri ve gizli özellikleri beğenmişsinizdir. Sizin de ekleyeceğiniz farklı maddeler varsa lütfen yorumlardan belirtin ki bizler de kaçırdığımız ipuçlarını hep beraber öğrenebilelim. Son olarak bölümü sonuna kadar izleyen takipçilerim mutlaka abone olmuşlardır diye düşünüyorum ama videoya bir de beğeni ve yorum da süper olur. Haftaya farklı bir bölümde veya birazdan şuradan çıkacak diğer içeriklerimde tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Fix my web otomatik olarak Telefonunuzdan bildirimlerinizi kontrol ettiğini Delete Dump State Locket Delete Dump State Delete Dump Gates Delete Dump Gates. <coughs>